Bravo kuşlar, bravo. 10 numara 5 yıldız. Hem sıcak hem serin bir arada. Hava gayet güzel. Oldu mu bak. Bu evi alalı da 6 ayı geçti. 7. aydayız. Bu evi alalı da 20 seneyi buldu. Olay bu. Olay bu. Gördün mü ki? Kuşlar. Bakarsın bir tane daha ev alırız. Hiç merak etme. Anladın mı kuşlar? Ben dediğimi yaparım. Apartmandan bir tane daha ev alırız yani. Satıldı. Oldu mu kuşlar? Apartmandan bir ev daha satılığa çıktı mı alacak gücümüz var. Böylece B bloktan yarısından fazlası bizim olacak. Oldu mu kendine? Oldu mu kuşlar? Bravo. İstediğimizi yaparız. Bravo. Bravo.